Gazeteci İsmail Saymaz, AKP'li Mahir Ünal'ın grup başkanvekilliği görevinden istifa etmesi hakkında, her ne kadar çark etse de, görüşlerini değiştirmiş gibi gösterse de bu kendini koruyamadı. Her ne kadar affını istediğini söylese de gerçekte istifası istendi. Halk TV canlı yayınında AKP'li Ünal'ın istifası hakkında değerlendirmelerde bulunan İsmail Saymaz, Mahir Ünal'ı 8 yıl önce alkışlara konu olan bu sözlerin, bugün affı istemekle sonuçlanmasının tek bir sebebi var dedi. AK Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile koalisyonda olması ve Cumhur İttifakı'nın siyasal sınırlarını çizen kudretinde esasen bence Devlet Bahçeli olması nedeniyle AKP'li Ünal'ın istifa etmek zorunda kaldığını belirten Saymaz, konuşmasına şöyle devam etti. Mahir Ünal, milliyetçi serüveni baltalamış ya da farkına varmadan sabote etmiş oldu. Dolayısıyla AK Parti'nin seçim kampanyası zedelenmiş oldu. AK Parti tam hızını almış, Türkiye'de yerli ve milli olduğunu, Türkiye'nin bekasıyla kendi varlığının örtüştüğünü, Türkiye'yi 21. yüzyıla taşıyacak kudretin kendisi olduğunu tam anlatacaktı ki Mahir Ünal birdenbire, hiç olmayan bir vakitte Cumhuriyet ile hesaplaşma defterini açtı. Oysa ki bunu kapatmış olmaları gerekirdi. Tam da bu nedenle bugünkü AK Parti'ye de Cumhur İttifakı'na da yön veren asıl siyasetçinin Devlet Bahçeli olduğu gerçeğini unutmuş oldu. Ve bu unutkanlıkla hareket ettiği ilk anda maalesef affını istemek zorunda kaldı. Bu yönüyle Mahir Ünal'ı 8 yıl önce alkışlara konu olan bu sözlerin, bugün affı istemekle sonuçlanmasının tek bir sebebi var. AK Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile koalisyonda olması ve Cumhur İttifakı'nın siyasal sınırlarını çizen kudretinde esasen bence Devlet Bahçeli olmasından ileri geliyor diye düşünüyorum ifadelerini kullandı.